Evet arkadaşlar, çemberler konumuz. İlk dersimiz çemberde açılar. Birinci bölümden başlıyoruz. Evet. Çemberin tanımından başlıyoruz arkadaşlar. Çember dediğimiz şey düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesidir. Sabit bir nokta bu çemberin merkezi. Buna eşit uzaklıktaki noktalarda yüz yuvarlak şu çizgidir. Bu çizgiye çember diyoruz. Çemberde bazı temel kavramlar var. Onlara bir göz atalım. Ee, bunun merkezi, ortası e, merkez. Şuradan e, yazayım. Merkez. Ee, burada diğer e, şeyler, mesela e, C ile D arası, işte şu bir kiriştir, işte e, buradaki O'dan B'ye kadar olan yer yarıçap. A B, A'dan B'ye kadar e, iki tane çap, yani iki tane yarıçap, bir tane çap dolayısıyla. E, C D, yani e, iki tane noktayı birleştiren çizgi, bunun da adı kiriş. Başka e, çemberi kesip geçen çizgi, bunun adı kesen, yani E F e, doğrusu kesen. Şurada diğer şeylere bakalım. T noktası. Bir tane çizgi bu çembere değmiş geçmiş, T noktasında değmiş. T noktasına teğet noktası diyoruz. E, bu doğruya, yani bu değip geçen doğruya teğet doğrusu diyoruz. Aslında bu teğetlik olayı bir kavramdır. Yani şöyle denir. Bu D doğrusu çembere T noktasında teğettir denir. Ama biz doğruya teğet doğrusu, noktaya da teğet noktası diyoruz. Çemberde sadece çemberin yüz yuvarlak bir çizgi olduğunu bilerek, işte e, merkezinin bütün noktalara eşit uzaklıkta olduğunu bilerek çözebileceğimiz sorular var, soru tipleri var. Bir göz atalım örneklerimize. <clears throat> Birinci örneğimiz şöyle bir çember, merkezi verilmiş, şurada yüz otuz derece verilmiş. Alfa kaç derecedir? Bir bakalım. Burası yarıçap, O C bu da yarıçap. Bu da o zaman A B ile E bu ikisi birbirine eşittir. Peki buradaki açıyı nasıl kullanacağız? A B de bu yarıçapa eşitmiş. O zaman şuradan O'yu da birleştirirsem e, bu da yarıçap olacağı için Ee, şu çizgi de yarıçap olacağı için bu da bunlara eşittir. Bu durumda O A B bu üçgen bir eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgen ise şuradaki açı altmış derece. Buraya kaldı e, yetmiş derece. Ve burada bir ikizkenar üçgen olmuş. E, burası da e, alfa. Buradan iki alfa yüz on olacağı için alfa elli beş derece olacaktır. Geçtik bir sonraki örneğimiz. Yine bir çember. Ee, içinde bir üçgen oluşturulmuş. Bunu bir anlamaya çalışalım. yirmi derece vermiş. Yukarıdaki açı soruluyor. Burada O D çemberin yarıçapı. O A da yarıçap. Bu çizgi de bunlara eşittir. Dışarıda bir çizgi var. Bunun yarıçapla ne alakası? Yarıçapa eşitmiş çünkü. Şöyle yapabiliriz. O ile B'yi birleştirirsek burası da bunlara eşit olur. Bu durumda O B C üçgeni ikizkenar olduğu için C açısı yirmi derece ise şurası da yirmi derece olur. Sonra iki iç açı bir dış açı, şurası kırk derece olur. Orası kırk ise burası da kırk. kırk kırk seksen, yukarıya kaldı yüz derece. Alfanın olduğu yere bakıyorum. Bir yüz, bir de yirmi var. O zaman alfa eşittir yüz yirmi derecedir. Alfa yüz yirmi derece. Geçtik bundan. Bir başka örnek yine sadece çemberi tanıyarak çözebileceğimiz bir soru tipi. O noktası merkez, çeyrek çember var. Buradaki şu alfayı sormuşlar bize. Ben C ile O'yu birleştirirsem bu çizgi burası yarıçaptır. C ile A'yı birleştireyim. Burası da yarıçap. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Yani nereden anlıyorum? Buradan inen dikme bu tabanı iki eşit parçaya böldüğüne göre e, bu C O A üçgeni ikizkenar üçgen. Hatta ikizkenarlığı geçtik. Burası yarıçap. Şurası da yarıçap olduğu için e, komple burası e, bir eşkenar üçgen oldu. Ha, eşkenar üçgense şuradaki açımız altmış derece. Buraya kaldı otuz derece.
E bu durumda e, bakıyorum şurası yarıçap, şu O B, burası da yarıçap. Ha, demek ki burada da bir ikizkenar üçgen var. Şurası da alfa olacaktır. E, B O C üçgeninde tepe açısı otuz derece olduğu için taban açıları e, yüz elli, yani iki alfa eşittir yüz elli, alfa eşittir yetmiş beş derece olur. Geçtik. Çemberde özel açılar. Şimdi çemberin üzerinde e, açı vardır. Yani daha doğrusu çemberin her tarafı e, açılardan oluşur. Onu e, şöyle anlatmaya çalışayım. Şimdi bir çember düşünelim. Bu çemberi şöyle çizmeye başladığımızda şurada e, elimin yönü sol tarafaydı. Şuraya geldim, aşağı doğru döndüm. Bu arada çemberde şuradan şuraya gelinceye kadar e, doksan derecelik bir yön değiştirme oldu. Kalem şaka yapıyor bize. Arkadaşlar arada böyle e, şimdi acemiliği olacaktır. Kusura bakmayın. Evet, şunu demek istedim. E, çemberi dörde bölmüştük. Bu arası e, doksan derecelik bir yön değiştirme olduğu için şu çember yayına doksan derecelik çember yayı diyoruz. Dolayısıyla çemberin burası doksan derece ise şurası da doksan, doksan, doksan. Çemberin tamamı üç yüz altmış derecedir. Yani bu yayın kıvrılma miktarına o çember yayının açısı diyoruz. Şimdi bir de özel açılar var. İşte onu inceleyeceğiz burada. Nedir bu özel açılar? Birincisi merkez açı. Çemberin merkezinde bulunan bir açıdan bahsediyoruz. Ee, bu açıya merkez açı diyoruz. Bunun ölçüsü, şuradaki merkez açının ölçüsü, gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani burası da alfa olacaktır. Evet, kalemimizi yanımıza alalım. <clears throat> Merkez açı, merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani e, buradaki A C B yayı, şu yayın ölçüsü soruluyor. Bu yayın ölçüsü alfa olur arkadaşlar. Evet.
Geçtik ee, bir diğer özel açımız çevre açı. Ee, çemberin çevresi üzerinde, yani çember üzerinde bulunan açıya çevre açı diyoruz. Bunun e, özelliği evet, gördüğü yayın yarısına eşit olmasıydı. Bu arada e, bir iş kazası yaşadık arkadaşlar. Galiba geldik. Evet, çevre açı. Çevre açının e, dediğimiz gibi e, çemberin çevresi üzerinde bulunan bir açıdan bahsediyoruz. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın e, yarısına eşit olmasıdır. Yani özelliği e, gördüğü yayın yarısına eşittir. Buraya alfa demişsek e, gördüğü yay iki alfa olur. Yani alfa gördüğü yayın yarısıdır. Buradan e, şuradaki boşluğu doldurayım. Çevre açısının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. E, B D C yayı şuradaki e, şey, e, de dolayısıyla iki alfadır. Geçiyorum. Evet. Örnek dört. Bakıyoruz şurada yüz otuz derece var. Merkez açı. Merkezdeki açı. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşit idi. Dolayısıyla buradan şurası yüz otuz derecedir merkez açı. Bir de yukarıda çevre açı var. O zaman bu, bunun yarısına eşit. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın yarısına eşitti. Burası altmış beş derece olacaktır. Şurada roket kuralı dediğimiz altmış beş, kırk ve alfa. Bunların toplamı ortadaki açı yüz otuza eşit olacak. Yazayım ben. Alfa artı altmış beş artı kırk eşittir yüz otuz. Buradan alfa yirmi beş derece bulunur. Geçiyorum diğer bir örneğimiz. Evet, şuna bakalım. Ee, yine bir çember. Merkez açı var. Çevre açı, merkez açı gerçi henüz gözükmüyor. Çevre açılarımız var. Ee, kırk derece bu çemberde bir çevre açı. Gördüğü yay bunun seksen derecedir.
Buradaki B de bu çemberin çapı. Çemberin tamamının üç yüz altmış derece olduğunu söylemiştik. O zaman yarısı, yani şu çapın alt tarafı yüz seksen derece olmalıdır. Burası seksen derece ise şurası yüz derece olur. Ha, burası yüz derece ise yüz dereceyi gören çevre açı sorulmuş. O zaman cevabımız elli derece olacaktır. Geçtik. Evet, buradan bir notumuz var. Ee, nedir o? Birinci olarak aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri eşittir. Niye eşit? Ee, bunu anlamaya çalışalım. Mesela şurada alfa verilmiş. Bunun gördüğü yer şurası iki alfa. E, bunu şuradaki açı da aynı bu yayı görüyor. O zaman bunun da alfa olması gerek. Aşağıdaki de bir çevre açı. Hepsi iki alfayı gördüğü için iki alfanın yarısı bunların hepsinin alfa olması gerekir. Bir diğer husus, çapı gören çevre açının açıların ölçüleri doksan derecedir. Niçinini açıklamaya çalışalım. Çap. Çapın bir tarafı komple yüz seksen derece midir arkadaşlar? yüz seksen dereceyi gören çevre açıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun yarısı doksan derece. E burada var bir çevre açı, yani çapı görüyor. O da doksan derece. Aşağıdaki, aşağıdaki de yukarıdaki yüz sekseni gördüğünden dolayı bu da aynı şekilde doksan derecedir. Çapı gören çevre açı doksan derece. Örneklerimize bakalım buradan. Ee, burada e, çember yok. Ama e, iki tane doksan derece var. Eğer bu A B'yi çap kabul eden bir çember çizseydik, şurası bunun merkezi olsaydı, bu çember B noktasından, C noktasından, D noktasından ve A noktasından geçerdi. Yani şöyle bir çember olurdu. Burada A B çap olurdu. Ha, şimdi soru çember sorusu haline geldi. Şimdi buradan çözmeye çalışalım. otuz derece var. Bir çevre açı, gördüğü yay altmış derecedir. otuz beş derece var. Gördüğü yay yetmiş derecedir. Yarım çember tamamı yüz seksen derecedir. Bunlar yüz otuz olduğu için buraya kaldı elli derece. Bizden elli dereceyi gören çevre açı sorulmuş meğer. yirmi beş derece. Geldik diğer bir örnek.
Ee, yine bir e, yarım çember ve e, bir üçgen verilmiş. elli derece var. Alfa soruluyor. Buradan değişik şekillerde çözülebilir. Ben direkt hedefe e, dönük hareket edeceğim. Şu D ve B noktası, şunları birleştirirsem D'den B'ye, burası çapı gören çevre açı doksan derece olur. Sonra bu üçgene bakıyorum. A B C üçgeni. Buradan bir dik gelmiş. Bunu iki eşit parçaya bölmüş tabanı. Ha demek ki bu üçgen ikizkenar üçgenmiş. Üçgenlerde bunun üzerinde uzun uzun durmuştuk. Ee, bir üçgen e, tabana indirilen dik ve tabanı iki eşit parçaya böldüyse ikizkenar üçgendir. Ha, ikizkenar üçgen o zaman orası alfa, burası da alfa. Buradan e, iki alfanın e, elliyi çıkartırsak yüz otuz olması gerekir. Alfa eşittir altmış beş derecedir. Evet, geçelim. Hmm, kirişler dörtgeni. Ee, buradan geldik. Ee, çevre açılardan faydalanarak bir başka özellik. Kirişler dörtgeni. Şimdi kirişler dörtgeni e, adından anlaşılacağı gibi kirişlerden oluşan bir dörtgen. Dört tane kiriş. Bunun e, konumuzla alakası, bunun köşeleri birer çevre açı oluşturuyor. Ha, çevre açıyı kullanarak bunların e, arasındaki bağıntıları bir anlamaya çalışalım. Mesela şuradaki alfa bir çevre açı. Şu yayı görüyor. Şurasını görüyor. Burasının iki alfa olması gerekir. Bu iki alfadan geri kalan yeri de e, beta görüyor. Şurasının da iki beta olması gerek. Bir bakıyorum ha, iki alfa iki beta çemberin tamamını kaplamış. Yani bunların toplamı üç yüz altmış derece olmalı. Dolayısıyla alfa artı beta eşittir e, yüz seksen derece olmalıdır. Yani kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamları yüz seksen. E bunlar öyleyse x ile y'nin toplamı da aynı şekilde yüz seksen derece olmalıdır. Örneklerimize bakalım. Bir üçgen var. Ee, ha, içinde bir kirişler dörtgeni de oluşturulmuş. Buradaki alfa kaç derecedir? Bu üçgende iki tane iç açı verilmiş. Üçüncü iç açısı bunun. Bunlar yüz ettiğinden dolayı burası seksen derece olmalıdır. E, kirişler dörtgeni olduğuna göre burada A, B, E, D üst taraf seksen derece ise bunun alt tarafı yani karşısı yüz derece olur.
Diğer bir örneğimiz e, alfa kaç derecedir? Yine bir kirişler dörtgeni var. Yine bakıyorum buradaki D B A ya da A B D üçgeni altmış beş derece kırk beş derece. Bunların toplamı yüz on. O zaman şuradaki açımız yetmiş derecedir. E, buradaki A B C D kirişler dörtgeni olduğuna göre burası yetmiş ise karşısı bunun yüz on derece olur. Geçtik bir şey. Kirişler dörtgeni, ha iki çemberde birbirine göre yans, yani biri diğerine bağlanmış. Bunu anlamaya çalışalım. Ee, buradaki A F E D bir kirişler dörtgeni. Burası seksen beş derece ise bunun karşısı yüz seksene tamamlayan değer doksan beş derecedir. Beşimiz biraz garip oldu. Evet, doksan beş derece. Bunun arka tarafı yüz seksene tamamlayacağı için seksen beş derece. E burada da bir kirişler dörtgeni var. seksen beş ise o zaman bu da aynı şekilde doksan beş derece olacaktır. Evet. Konumuz e, özet bilgiler bu kadardı. Şimdi bunları tekrar eden örnekler çözelim. Karma örnekler. Bakalım. Ee, bir çember içinde üçgenler bir şeyler verilmiş. Açıortay verilmiş. Neresini sormuş bize? A, B, C. Şu açının tamamını sormuş. Ben şuraya alfa, şuraya da beta yazayım. Yani alfa artı beta toplamı kaç derecedir? Bizden istenmiş. Şurası beta ise bir çevre açı. Bunun gördüğü yer şurası iki beta olur. Peki. Ha, iki betayı gören şurada bir çevre açı daha var. O zaman burasının da beta olması gerek. Ee, aynı şekilde bu da beta açıortay çünkü. Peki alfa artı beta buradan e, görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. E A B üçgenine baktığımda şuradaki beta ile şuradaki alfanın toplamını anlayabiliyorum. Buradan alfa artı beta eşittir e, yüz olduğu için bunların toplamı seksen derece olur. Geçelim. Bir diğer örneğimiz aslında daha önce de benzerini çözdük. Burada bakıyorum, e, soru demiş ki A merkezli çember yayı. Ha, şu çizgi A merkezli çember yayı. Burası e, merkez. Burası yarıçap. O zaman e, şuradaki A B de yarıçap. E, dışarıda E C de yarıçapmış. Onu e, olaya katabilmek için pardon, Şöyle bir e, çizgi çizersem burası da yarıçap olur. Burada A E C üçgeni ikizkenar üçgen olur. E, dolayısıyla otuz derece ise şurası da otuz derece. Buradan iki iç açı bir dış açı. Burası altmış derece. Ve bu ikizkenar, hatta eşkenar altmış, yukarısı da altmış derece. Neresi sorulmuş bizden? B A C. Ha, şu yukarısı sorulmuş. Ve bu da görüyoruz doksan derecedir. Evet, bir diğer örneğimiz e, yarım çemberin içinde e, bir sürü çizgilerle e, şeyler vermişler. İki tane açı, üçüncüsünü sormuşlar. Birkaç yoldan yapabiliriz, çözebiliriz. E, ben direkt bir tanesini kullanacağım. Buradan E ile B'yi birleştirirsem şurada çapı gören çevre açı doksan derece olur. Bir de E, B, C, D. Burada bir kirişler dörtgeni oluştu. Ha, kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı yüz seksen olduğu için yüz yirmi beş ise yüz yirmi beşin karşısı şurası yüz seksene tamamlayan değer elli beş derece olur. Ha, orası elli beş derece ise seksenden geriye kaldı yirmi beş derece. Dik üçgen olduğu için orası yirmi beş ise burası da altmış beş derecedir. Evet. Geçtim bir örne- diğer örneğimiz. Ee, bu arada evet, bakıyorum. Bir e, dörtgen var ama kirişler dörtgeni değil. Yani nasıl? Mesela şu küçük çemberin içinde olsaydı bu dörtgen e, diyecektik ki kirişler dörtgeni. İşte büyük çemberin içinde de değil, dışarıya taşmış. Ama bunu birlikte kullanabiliriz. Ee, nasıl kullanırız? Buradaki B açısı küçük çemberde bir çevre açı. Bu küçük çemberde bir merkez açı oluşturursam ben, çevre açı altmış beş derece olduğuna göre merkez açının yüz otuz derece olması gerekir. Çevre açı, merkez açı. Şimdi bakıyorum şurada O iki merkezli büyük çembere baktığımda bir kirişler dörtgeni oluştu. Ha, yüz otuz derece ise o zaman bunun karşısının elli derece olması gerekir. Ve son bir örneğimiz daha.
Ee, bir üçgen sorusu gibi görülüyor. Üçgen veya dörtgen mantığıyla çözebiliriz. Bu mümkün. Ben bunu çembere uyarlayacağım. Yani bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada D noktasını merkez kabul eden e, A D yarıçaplı bir çember çizersem, yani burası e, yarıçap olursa, bu da yarıçap, bu da yarıçap olur. Bu durumda şöyle şu noktalardan bir çember geçer. Yani bu çember şöyle yukarıdan dolanıyor. Büyük bir çember olur. Peki bu durumda hatta daha yani neyse yukarıya taştığı için bunu şey yapamayacağım. Bakıyorum A B C yüz otuz derece. A B C şu açı yüz otuz derece. Nereye sormuş? A D C. Şu yukarısını soruyor. Şunun tamamı. Ben bunu yine de farklı bir yere taşıyarak şöyle açıklamak istiyorum. Şurası D noktası merkez. Ee, şöyle bir olay var. A, B, C. Ee, şurası yüz otuz derece verilmiş. Bu durumda yukarıdaki açı soruluyor. Burası yüz otuz derece ise bunun gördüğü yay iki yüz altmış derecedir. Çemberin tamamı üç yüz altmış. O zaman buraya kaldı yüz derece. Bizden D açısı sorulmuştu. E, merkez açı olduğu için yüz dereceyi gören D açısı da yüz derece olur. Evet. Birinci dersimiz bitti arkadaşlar. İkinci dersimizde görüşmek üzere inşallah.